Bugün alkışlamaktan, alkışlamaktan imtina etmediğiniz bu hak için Sayın Cumhurbaşkanımız dese ki, arkadaşlar bu E Y T ki Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu demesi inanın kalbim böyle bühtan ediyorsam beni bağışlayın. Seçmen davranışının ciddi oy kaybına dönüşeceği yeri görsün Sayın Cumhurbaşkanımız. O çok ifade ediyor onu. Bizim partimize de C H P'ye de münhasıran diyor ki anket yaptırın. Anketlerde Sayın Cumhurbaşkanımız görsün ki bu E Y T işi oy kaybettiriyor. Kaynağı da bulur, parayı da bulur. Onun para bulma şekli kendi üslubuncadır. Kendi üslubuncadır. Yani iktidarda olduğu için kuralsız para kazandırdığı pek çok adama kazandırdığı paradan istemeyi hak görür ve bu onun hakkıdır. Ben sitem eden bazı iş adamlarına, sitem eden sağda solda belki ulu orta konuşacak cesaretleri yoktur. Bak vallahi söylüyorum. Yüzünüz diye söylemiyorum. Ben onlara söylüyorum. Onlardan denk gelenler size söylerler. Kazanırken Tayyip Bey'e konuşmayıp kaybederken Tayyip Erdoğan'a konuşmanızdan rahatsızız biz sizin. Size kuralsız para kazandırırken, mübalağalı para kazandırırken itiraz etmeyip bugün hak edişleriniz biraz gecikiyor diye AK Parti'ye böyle bühtan etmenizi çok yakışıklı bulmuyoruz diyorum. Tayyip Bey'i size yedirmeyeceğiz. Tayyip Bey'i biz yiyeceğiz.